Ben böyle bir ilişki yaşamaya falan hiç hazır değilim, tamam mı? Yani hayatım benim çok karışık. Zaten ilişki falan yani bunlar bana göre şeyler değil. Ha senin iyiliğin için söylüyorum. Çünkü sonra üzülmeni hiç istemem.
Sen deli misin?
İşte o zamandan beri derler ki ilk masalı bir kadın anlat.
Yani masal anlatıp çocukları uyutuyorsun öyle mi?
Aa, ne kadar komik. Seni nasıl buldum sormadım.
Barda buldum işte.
Pek sayılmaz. Hadi ya, çok güzel rüya görüyorum.
Yatınca ben de aynısını görecek miyim? Günaydın dediğin andan itibaren aslında böyle bir masal başlıyor. Yani birbirine aslında bir masal anlatıyorsun her gün. İşte o masala inanırsan ilişki devam ediyor yani.
Yoksa?
Yoksa bitiyor.
Ne ikimiz? Üç kişiyiz biz.
O zaman terk et beni. Terk et beni Nehir.
Ben seni terk etmiyorum. Ben seni terk etmek istemiyorum.
Ay sen niye kahraman olmaya uğraşıyorsun? Hiç adamın kurtarılmak gibi bir isteği yok ki.
Hiç kimse tertemiz başlayamaz bir ilişkiye. Bana mutsuzluktan bahsetme. Belki de hiç tatmadın. Özgürce aç yatmadın. Parti! Dünyayı çekilmez bir yer olarak gördüğümüz için derdimizi masalla anlatalım dedik.
Bir yere kadar geliyorum, duvara toslayıp tekrar en başa dönüyorum. Ne yaparsan yap bir şey fark etmiyor. Seni seviyorum.